Bir filmi. Oh, çok gotik sabah. Gidip yemeğimi yiyip bahçeyi gezeceğim biraz. Biraz da bakım yapalım, çok iyi he he he. Her sabah bu cadıbayı da görmeliyiz, mutlaka. Cadılar Bayramı tatillerine bayılıyorum, her yıl kutluyorum muhehe. Bir dakika. Orada birisi mi var? Hey! Bir şey titriyor lan. Ya yeminle bir şey vardı. Her neyse, görmezden gelebilirim. Birazdan da dışarı çıkmaya hazır olacağım. Çok heyecanlıyım, biraz atıştırmalık hehe. Yemek işini hallettim, sırada saçımı onarmak gerekiyor. Şimdilik hallettim, lambamla gece gezisi vakti. Bir dakika lan. Neyse, gezmeye devam ki. Ben gerçek mi görüyorum? Lan canavar mı o lan? Ya bana bakıyor durmuş. Neyse, umarım bir daha görmem. Kaç. Gel buraya, kaçma, öleceksin. Aa! Kahretmesin, rüyaymış. İyi geceler of.